Herkese merhaba 15 Ağustos Cuma kepenkleri kaldırdık. Hemen hızlıca gündemlere bakalım. Bu da Tayyip'in hediyesi. İBB'de 9. dalga operasyon yapıldı sabah. 44 kişi gözaltında. Aralarında kimler var? Beyoğlu Belediye Başkanı. İnan Güney var. Vayrıca İBB insan kaynakları sorumlusu ve Medya AŞ'den yetkililer var. Bu da gözaltıdan ilk görüntüler. Ekol TV. <laughs> Özel'e de mesaj yolluyorlar. 50'di. Genelde hep böyle yaparlar. Gelelim biriktiği zaman hemen sabahın operasyon yapıp cevabı verirler. Dün Özgür Özel'in kuruluş yıldönümü hediyesi demişti. Bu da Tayyip'in hediyesi. Biz ayrıntılar aktarmaya devam edeceğiz. Düne dönelim. Şimdi Özgür Özel'in açıklamasına geleceğiz ama öncesinde şu hadisi aradan bir çıkartalım. Özlem oldu. Aydın Belediye Başkanı bakın. Rozet takıyor. Ya hapse girersin ya rozet takarsın demişler. O zaman rozet takayım dedi. Görüyorsunuz birazdan sahneye diğer aydın milletvekilleri girecek hepsiyle kavgası var hem de başa kavgalar var ama şimdi böyle bir mide yan yana herkes siyaset Türkiye'de böyle bakalım biraz yeni AKP'li bir dinleyelim dinlemeden önce şunu söyleyeceğim hani mafyada bir racon vardır ya böyle birisi mafya lideri hakkında ileri geri konuşur. İşte Sedat lan Sedat falan der böyle video çeker. Sonra mafyanın adamları alır onu korkutur. Biraz da pataklar. Sonra bir video daha çeker. Değerli Sedat Peker abim e, öncelikle ellerini öperim falan. İşte öyle bir konuşma öyle dinleyin. Aydın'ın topuklu efesi Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Özlem Çerçoğlu'nu kürsüye davet ediyorum. Buyurunuz değerli başkanım. Cumhurbaşkanım, çok değerli hanımefendi. Değerli Sedat abi. Öncelikle Aydın'a nasıl hizmet ettiysem bundan sonra da Sayın Cumhurbaşkanımın himayelerinde daha fazla hizmet edeceğime bir kere daha söz veriyorum. bir takım iddialar varsa buyursunlar, açıklasınlar. Ya... Şimdi biraz, biraz daha dinleyelim. Veya yargılamaktan hiçbir zaman korkmadım. Şimdi çok heyecanlı. Tam kağıttaki şeyleri de okuyamıyor. Yargılanmaktan korkmadım. Onu bile söyleyemiyor. Ya kardeşim saraya kapak attıktan sonra ben de söyledim. Hadi beni yargılayın. Hakim sizden, savcı sizden. Hadi beni yargılayın. Bunu ben de derim. CHP belediye başkanı iken deseydin ya hadi beni yargılayın. Değil mi? Şimdi siyasi ahlaktan falan bahsedecek. İşte benim ağzımı açtırmayın CHP'de uzun uzun anlatırım falan. İyi de şimdi madem CHP'li bir kavga yaşıyorsun genel merkeze partiden istifa edersin. Gidip rakibe geçer misin? Hadi tırnak içerisinde düşmanına geçer misin? O kadar diğer arkadaşın hapse atmışlar. Kanserden süründürüyorlar. Birazdan başka bir haber vereceğim. Gidip onların safına katılır mısın? Katılmazsın. Nereden baksan? Utanmazlık, nereden baksın ahlaksızlık. Dünkü törenden bazı görüntüler var. İşte bu da İyi Parti'den Yeşiltepe Belediye Başkanı İsmail Akpınar. Nerede onun elini öpmeye çalışıyor yani. Ne diyeyim yani. nerede donmalmış yani neredeyse. Sadece poposunu görüyorsunuz. Böyle. Şimdi o yüzden Çerçovlu'na biraz devam edelim. Başka sözleri de var. Bu ak başım dik e, ne kadar hırsız varsa hepsinin alnı ak başı diktir hatırlayalım. Kamuda başladığım günden bugüne hatta öncesi doğduğum günden bugüne alnım açıktır ve bununla ilgili de zerre kadar hiçbir konuda şüphe yoktur şüphem yoktur. Şundan herkes emin olsun alnımız ak başımız dik. Evet bu dönem hırsızların sloganı alnım ak başım dik. Kırık topuk bırakmışlar hani topukla ef ediyorlar ya. Topuğu kırık şeylerle dün protesto vardı. Belediyenin önünde toplananlar da vardı. CHP aydınlığında miting yapacak şu e, il teşkilatını bir gözden geçiriyorlar. Keşke hemen gitseler. Yani sıcağı sıcağına büyük bir miting yapıp böyle e, daha olay sıcakken aydına gitselerdi. Ama Tokat'a gidecek Özgür Özel. Bu akşam Tokat'ta mitingi var. Şimdi Özgür Özel'e geçelim. Özgür Özel dedi saat 12 saatinizi kurun. AKP'ye yıl dönümü hediyem var bir açıklama yaptı. Açıklamada da şu bir Murat Kapki diye bir İBB operasyonu alınmış bir iş adamı var. Üç kere etkin pişmanlıktan faydalanıyor. Bir türlü salmıyorlar. İşte çalı geliyor yazıyor olmamış bir daha yaz diyorlar. Çalış bir daha gel diyorlar. Üç kere dedi adam gitmeyince artık ya demek ki bir şey yanlış yapıyoruz. Demek ki doğru kanalları bulamıyoruz diyerek Mücahit birinciye buluyor. Onu avukat olarak görevlendiriyor. Konuşuyorlar işte 2 milyon ver, 2 milyon dolar ver seni çıkartayım. Özgür Özel bunu anlattı. O şikayet suç duyurusunun belgesine inledi. Biraz dinleyelim. Bu Aktoroslar çetesinin irtibat içinde olduğu bir avukat arkadaş. İBB soruşturmasındaki tutuklu iş insanı Murat Kapki'ye gider. Murat Kapki dediğiniz kişi İBB AKB'de de çok iş yapan çeşitli kamu kurumlarına da iş yapan çok büyük bir şirketin sahiplerinden biridir. Defalarca itirafçılığa zorlanmış, etkin pişmanlık ifadeleri de vermiş, ama kendisinden istenen ifadeyi vermediği için, gerçek dışı beyan vermediği için içeride tutulmuş bir işidir. Bu kişiye bugün kuruluşunu kutladığımız Adalet ve Kalkınma Partisinin MKYK üyeliği dahil çok sayıda görev yapmış. Mücahit birinci denen arkadaş gider. Murat Kapki ile konuşur 31 Temmuz günü ve Murat Kapki'ye birazdan her birinizin tanık olacağı bir buçuk sayfalık bir ifade tutanağını önüne koyup bunu imzalayacaksın. Üstüne de 2 milyon dolar vereceksin 82 milyon TL. Buradan tıpış tıpış çıkıp gideceksin. Olmayan bir buluşmayı olmuş gibi söylemesini. Çeşitli kişilerin isimlerini geçirmesini, çeşitli olaylarla bunları ilişkilendirmesini isteyip hatta ben kimseye iftira atmam deyince Makyavelist düşün. Baktın CHP iyiye gidiyor. O gün ben bunu kendimi kurtarmak için söyledim der. CHP yanlısı bir ifade verir. CHP'nin gazabından kendini kurtarırsın. Diyor ki her gece Fuat Uğur, Cem Küçük, Nedim Şener hakkımda konuşuyorlar. Ben bir de bunları söylersem nasıl olacak? Onlar bende. Merak etme. Hepsini halledeceğim. Ben senin medyadaki elin ayağın teminatın olacağım diye biliyor. Birazdan size dağıtılacak Tekirdağ Cumhuriyet Başsavcılığı'na kapatılanlar. Murat Kapki'nin teyzesi Mücahit Binici. Evet Murat e, Kapki gördüğünüz soldaki iş adamı Mücahit Binici daha önce zaten e, mutlaka denk gelmişsinizdir. Mücahit birinci şey olunca kavga Nedim Şener ile Mücahit birinci arasında da devam etti. Birbirlerine hakaret ettiler. İkisi de doğrusuyla birbirine karşı seviye bu. Ben konuşamıyorum biliyorsunuz ben çok <laughs> argodan uzağım. Böyle birbirlerine ifadelerde bulundular. Şimdi Özgür Özel saat 12 AKP çökecek büyük bir şey açıklayacağım dedi. Şimdi açıkladığı bu. Uzun da dinlettim su hiç e, kesmeden. Şimdi bazıları diyor ki ya size skandal mı beğendireceğiz kardeşim bu çok büyük balı. Elbette bir adam üç defa etkin pişmanlıktan faydalanmış. Ee, bazı şeyler şu an bir türlü çıkamamış. Bunun üzerine ya ben kimi getireyim? Herhalde cezaevinde odasında mücahit bilinci aklına gelmedi. Demek ki bu kanallar da bazı isimler var ki onlara ulaşmak lazım diyerek Mücahit birinciye vekalet vermiş. Tekirdağ'da görüşmüşler, anlaşamamışlar. Sonra suç sorusunda bulmuş falan filan. Önemli bir şey. Ama Türkiye şartlarında ve daha önce defalarca haber olmuş hadiseler bunlar. Yani çok çok büyük bir balık değil. Skandal araştırılması lazım ama öyle AKP'yi yıkacak, ülkeyi sarsacak büyük bir belge açıklamadı. İkincisi, üç defa etkin pişmanlıktan faydalanmışsa bazı şeyler söylemiş. Eğer sen bu adamı bir e, referans kabul edip bir açıklama yapıyorsan peki daha önce yaptığı açıklamaları nereye koyacağız? Murat Ongun'la ilgili söyledikleri var, işte cezaevi aracında keşke bize çıksaydık var, para çıkarma falan var, naylon fatura var. O zaman onlar da mı kabul edilecek? O yüzden hani güvenilir olmayan bir adamdan yola çıkıyorsun. İki, ispatı neredeyse imkansız. Neticede avukat müvekkil görüşmesi kaydı altına alınmıyor. O halde alınıyordu. Şimdi bu böyle bir konuşma geçmemiştir derse ki öyle diyor Mücahit bilinci. Nasıl ispatlayacaksın? İspatı da zor. Ha Türkiye'de işler böyle mi ilerliyor? Kesinlikle böyle ilerliyor. Ama e, büyük bir balıkta değil. Ki daha önce bunu Mahir Başır açıklamıştı. E, ya Özgür Özel açıklayacak ya da arkadaşlarımızdan biri açıklar demişti. Ama Özgür Özel o aydın transferinden dolayı çok kızgındı. Bizzat kendisi çıktı açıkladı. E, önemli bir şey. E, Adalet Bakanı diyor ki bu yargının konusu değil. <laughs> bu da ayrı bir skandal. Nasıl yargının konusu değil? İnsanlar serbest kalmak için bu tür şeylerle ilgili iddialar var. Ne, dedim, değil mi? Savcıya ulaşıyor, rüşvet dağıtıyorlar, medya ayağı var falan var filan var. Bu çok yargın olayı değil diyebiliyor. Şimdi hemen hemen herkesin aklına ne geldi? 17-25 geldi. 17 gibi her şey ispatlı ve bence dünyada çalışılmış en başarılı rüşvet yolsuzluk operasyonu. Belgelendirme açısından bir başarı hikayesi. Onunla alakalı her hafta Silivri'ye gidiyorsun. Hiç kapılarını çalmazsın. Burada bir kıytelik iş adamının böyle belgesini sallıyorsun. Çok daha büyük balıklar var. Bakın Ali Yeşildağ var. Neler anlattı? Yani milyar dolarlık rüşvetler yolsuzlukları anlattı. Oyun 25'te eğer engellenmeseydi daha birçok dosya açılacaktı. Onların bilgisi var. Neler açıklanıyor? Böyle bir şey. E diyor hani e, ya kardeşim Özgür Özel e, bunu da yapmış. Bak işte adam belgelendirmiş vesaire diyorlar ama Biraz gerçekçi olmak lazım. Buradan hiçbir şey çıkmaz. Ne ispat edebilirsin? Ha, Türkiye'de bu işlerin böyle ilerlediği aşikar ki avukatlar gözaltına alınıyorlar, tutuklanıyorlar. Büyük bir ekipler mücadelesi var, kavgası var. Çünkü pasta daraldı. Herkes birbirine rakibini elimine ediyor. Durum bu. Yoksa çok büyük bir açıklama değil maalesef. Bunu da aktarmış olalım Dediğimiz gibi Özgür Özel bu akşam Tokat'ta miting yapacak. Ekrem İmamoğlu ile ilgili sahip çıkmaya devam ediyor. İmamoğlu da açıklama yapmıştı. Eğer ben aday alamıyorsam başkası aday olacak. Aslında şu aydın rüzgarı şeyi geçsin, muhabbetleri geçsin. Büyük ihtimalle CHP yeni bir planlama yapmak durumunda kalacak. Kim demiştik? Beylikdüzü Belediye Başkanı Murat Çalık. Özellikle annesinin fever bayılmalarını, o üzüntülerini ekrana getirmiştik. Ee, Oğlunun daha önce geçirdiği kanser hastalığının tekrar nüksetmesinden endişe ediyordu. ADT propor vermiş. Diyor ki cezaevinde kalmasında hiçbir mahsul yok. Düzenli kontrolleri yapılsın. O bazı bulgular, iddia edilen bulgularda rastlamadık. Cezaevinde kalmasında bir sorun yoktur diyor. Evet spor haberiyle bitirelim. Beşiktaş'ımız neredeyse başarıyordu. Yani mali takımının karşısında 2-0 yedik durumu düştü. Son anda e, şeyi kurtardı, durumu kurtardı ama e, bu sene Beşiktaş pek umut vermiyor şu ana kadar. E, konferans liginde playoff'lara kaldı. Başakşı ile beraber kalmaya mücadele, dikti mücadele etmeye çalışacak. Evet bir mani olmazsa pazartesi tekrar görüşeceğiz. Hoşçakalın.